Kurban kesme yükümlüsü olan kimselerin belli bir zenginlik seviyesine sahip olmaları gerekir. Biz buna nisap miktarı mala sahip olmak diyoruz. Biliyorsunuz nisap miktarı mala sahip olan, işte söz gelimi seksen gram altına sahip olan bir kimse eğer bir yıllık, eğer çalışan biri değilse bir yıllık ihtiyacının üzerine seksen gram altın, eğer çalışan biri ise bir aylık ihtiyacının üzerine seksen gram altın veya dengi bir paraya veya ticaret malına sahipse bir kimse, bu kimse zekat mükellefi olarak kabul ediliyor. Zekat mükellefi ile kurban kesme mükellefi arasında ince bir çizgi var. O da şudur: her zekat mükellefi olan kurban kesme mükellefidir ama her kurban kesme mükellefi olan zekat vermekle mükellef değildir. Çünkü e, biz zenginliğin kaliteli bir zenginlik olmasını ararız. Üzerinden bir yıl geçmiş olmasını ararız. Binaenaleyh adamın kenarda bir arsası var. Bu arsa yüz gram altını da geçiyor ama o arsayı değerlendirmediği için, kenarda atıl olarak durduğu için bu arsanın bir zekatı yok. Ama o arsadan sebep kişi zengin kabul edileceğinden dolayı o, bu durumda bunun hem sadakayı fıtır vermesi lazım Ramazan bayram e, günü girdiğinde, hem de kurban kesmesi lazım gelir. İşte bir kimsenin diyelim ki normalde bir insanın beş takım on takım elbisesi olur. Beş takım elbisesinin üzerinde elbiseleri varsa, işte adamın gardırobunda her gün için bir takım elbisesi var. Ee, ayakkabı dolabında seksen iki çift ayakkabısı var. Bu kimse bu ayakkabıların ticaretini yapmadığı, bu elbiselerin ticaretini yapmadığı için zekat mükellefi olmaz belki, ama bunları ihtiyacının üzerinde sakladığı için kurban mükellefi olur. Binaenaleyh kurban kesmesi gerekir. Ama bazen e, elinde nakit parası olmayabilir bir kimsenin. Bu nakit parası e, yokluktan dolayı değil, o anda öyle denk gelmemiştir. Alacağı vardır, alacağını alamamıştır. Maaşı işte ayın yirmisinde yatacaktır. E, araba almıştır. Arabadan dolayı nakit parasını oraya vermiştir. Bu kimse borçlanmak suretiyle, yani karşılığı olan bir borçlanma yapmak suretiyle kurban kesebilir mi? Kesebilir. Binaenaleyh kredi kartıyla kurbanını alabilir mi? Alabilir. Araya bir e, vade farkı girmeden. Ama bir kimse düşünün ki bunun kurban kesme imkanı yok. Yani öyle bir zenginliği yok. Zaten ay sonunu zor getiriyor. Ama heves etmiş. Ben borçlanarak kurban e, alabilir miyim? Buna borçlanarak kurban almasını tavsiye etmeyiz. Niye? Çünkü kurban mükellefi değil.
Bundan dolayı borca harca girerek bir ibadet yapmasına gerek yok. Ee, ama az önce de ifade ettiğim gibi bazen nakit olmamak gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani adamın o anda cebinde parası yok. Bir ay sonra işte yüz bini, iki yüz bini, dört yüz bini gelecek. Binaenaleyh bu geçici nakit problemini bir Müslümandan borçlanarak halledebilir. Kredi kartı kullanmak suretiyle halledebilir. Ama daimi bir nakit problemi varsa adamın yok. Olmayan kimsenin illa ben bu ibadettir, bu ibadeti yapmam lazım. Bugüne kadar hep yapıyordum, dedem keserdi, babam keserdi, benim de kesmem lazım diyerek borca harca girerek kurban kesmesi doğru olmaz. Olabilir, insanın bin bir türlü hali olabilir. Varken kesersin, yokken kesmezsin. Bu yokken ki cümlenin bir daha altını çiziyorum. Bazen geçici bir müddet yokluk söz konusu olur. Yani o anda yok ama paran var biliyorsun. Nerede var? Ahmet'te var, Mehmet'te var. O anda yok. O anda sen de işini görmek için birinden borç alabilirsin. Ama daimi surette bir yok olma söz konusu ise o zaman borçlanarak, harçlanarak efendim illa da ben kurban keseceğim diye bir e, külfetin artına insanın kendisini sokması doğru olmaz.